فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin lakap takmamak ve merhametli olmakla ilgili buyurmuş olduğu hadis-i şeriflerden okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle okumuş olduğumuz bu hadis-i şeriflerin içeriğine her birimizin tabi olmasını nasip eylesin. Zemahşeri'de geçen bir rivayette bize şöyle buyruluyor. Müminin mümin kardeşi üzerindeki haklarından biri de onu sevdiği ismiyle çağırmasıdır. Bizim sevmiş olduğumuz isimler ne ise o isimlerle çağrılmamız hoşuna gittiği için bir kişi eğer bizi o ismimizle çağırıyorsa o kişi güzel bir fiil işlemiştir, sevap kazanmıştır. Yani lakap takmamak, kardeşinin hoşnut olmadığı şekilde çağırarak onun boynunu bükmemektir. Lakap takmadığımız zaman kişilere birisi çıkar işte onun gözü görmez, o kör, zaten o anlamaz, o idrak etmez, o şöyle mi böyle mi falan mı filan mı gibi hoşumuza gitmeyen şeyler söylerse nasıl alınırsak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hoşumuza gidilmeyen şeylerin bize söylenmesini ne yapıyor? Nehyediyor. Resul'e tabi olan insanlara hoşnutsuzluğa sevk etmez. Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki merhamet etmeyene merhamet olunmaz diye buyuruyor. Bizler insanlara merhamet edeceğiz. Yaşadığımız bu toplumun içerisindeki insanlar Allah Azze ve Celle'nin isimlerini, sıfatlarını ve fiillerini bilmiyorlar. Allah Azze ve Celle'yi tanımayan bu insanlar bu hayatları ile ömür devam ettirirler ve vefat ederlerse cehenneme giderler. Onlara merhamet ettiğimiz için Allah Azze ve Celle'nin isim, sıfat ve fiillerini anlatacağız. Onların ateşe gitmesini isteyenlerden olmayacağız. Onlar cehennem ateşinden uzak kalsınlar diye çaba ve gayret sarf edeceğiz. Merhamet herkesin iyiliğini isteyip onlara yardım etme arzusu duymaktır. Biz bütün insanların iyiliğini istiyoruz. İnsanların iyiliğini istemek nasıl olur? İnsanların iyiliğini kendilerini yaratan Rabbimiz Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmelerini onlara nasihat ederek olur. Bugün seni yaratan kim? Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle seni yarattıysa sana emretmiş olduğu bir takım emirler var. Bu emirleri yerine getir diye sana ne indirdi? Bir kitap indirdi. Kur'an-ı Kerim indirdi. Bu Kur'an-ı Kerim'i okuyacaksın. İçindeki Allah'ın emretmiş olduğu emirler ile hayatını oluşturacaksın diye insanları sevmemizin gereği onlara ne yaparız? Nasihat ederiz. Müslim'de geçen bir rivayette Efendimiz Şüphesiz Allah'ın 100 rahmeti vardır. Allah Azze ve Celle 100 rahmetlidir. Onlardan biri bir rahmeti insan, cin, hayvanlar ve böcekler arasına indirmiştir. Yani Allah Azze ve Celle bir rahmetini yeryüzüne indirmiş. İnsanlara, cinlere, hayvanlar arasına yeryüzünde bulunuyor. İşte onlar bu sebeple birbirlerine ne yaparlar? Şefkat ederler. Herhangi bir canlının acı çektiğini görünce içimizde ne olur? Hemen onun çekmiş olduğu acıdan dolayı hayıflanma olur ya. Acı çekmesini isteriz ya. Allah Azze ve Celle işte merhamet verdiği bu yeryüzündeki merhametten dolayıdır. Bu sebeple birbirlerine ne yaparlar? Acırlar. Vahşi yavrusuna bu sebeple merhamet eder. Vahşi olan aslan, kaplan, kurt bile ne yapar? Kendi yavrusuna merhametlidir. Allah 99 rahmeti geriye bırakmıştır. Onlarla kıyamet gününde kendisine ortak koşmayan, kendisini kesinlikle ikilemeyen, şirk koşmayan kullarına ne yapacak? Merhamet edecek. Allah Azze ve Celle'nin o 99 merhameti ahirette saklı ama bu da kime? Kendisine ortak koşmayan insanlara. Bunun için şirki ne yapmalıyız? Öğrenip hayatımızdan çıkarmalıyız kardeşlerim. Merhamet afetlerin perdesidir. Yine Müslim'de geçen başka bir rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim insanlara merhamet etmezse Allah azze ve celle de ona merhamet etmez veya onu övmez. Yani bizler insanlara merhametli olursak Allah azze ve celle bize merhamet eder. Merhamet edilmek istiyorsak insanlara merhamet etmeliyiz. Merhamet sevmeyi öğrenmektir. Eğer sevmeyi öğrenebilirsek merhametli oluruz. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte otururken bir tane adam geldi. Kapı açıldı veya o gün mescitlerin kapısı yok zaten. Araladı ve Allah Resulü'nün yanına geldi. Beraberinde bir çocuk vardı. O adamın yanında bir de çocuk vardı. Adam çocuğu bağrına basmaya başladı. Yani yanında getirmiş olduğu çocuğu bağrına basıyor. Bizim çocuklarımızı kucağımıza alıp da basmış olduğumuz, sevdiğimiz gibi o sahabede çocuğunu bağrına basıp seviyor. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adama hitaben o gelen kişiye çocuğa merhamet ediyor musun dedi. Adam evet diye cevap verdi. Çocuğa merhamet ediyorum tabi ya Resulallah dedi diyelim.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise senin çocuğa merhametinden daha çok Allah sana merhametlidir. Sen çocuğa ne kadar merhamet gösteriyorsan Allah sana daha çok merhamet göstermekte ve bu merhametini de göndermiş olduğu peygamberler ile sana bildirmektedir. Gönderdiği kitaplar ile sana bu merhametini bildirmektedir. Peygamberin hayatı gibi bir hayat yaşa, bu kitabın içindeki emirler gibi bir hayat yaşa, cehenneme gitme diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Yarattığı bütün kullarına merhamet ediyor. Allah Azze ve Celle yarattığı kafir, Müslüman, münafık, Yahudi, müşrik ayırt etmeden her birine merhameti gereği bu kitabı indirmiştir. Her kim bu kitaba yönelir, bu kitabı okur ve içindekileri yerine getirirse cehennem ateşinde yanmayacaktır. Evet, Allah sana daha çok merhametlidir dedi. Çünkü o merhamet edenlerin en merhametlisidir diye buyurdu. Rabbim Azze ve Celle her birimize merhamet etsin kardeşlerim. Merhamet sevmeyi bilmektir dedik. Ve İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veya Tirmizi'de geçen bir rivayette Efendimiz şöyle buyuruyor. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Merhamet tüm yaratılmışlara sevgiyle yaklaşmaktır. Küçükler büyüklere ne yapacaklar? Saygı gösterecekler. Büyükler de küçükleri sevecekler. Onlara merhamet gösterecekler. Onların doğru olan Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenmesi adına çocuklara yardımcı olacaklar. Rabbim Azze ve Celle her daim bizi insanlara karşı merhametli olanlardan eylesin ve ahirette de merhamet ettiği kulları arasına bizleri dahil etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.